Evet arkadaşlar, bugün bir kargomuz var. Kargoyu açacağız şimdi. Kargomuz bir pony kolyesi, element kolyesi yani aynı zamanda. Hani uyum elementleri oluyor ya, onun kolyesi. Açacağız bakalım. Bende bundan beş tane vardı. Bir tanesi e, Kristal Krallık Şatosu'ndan çıkmıştı aslında. Ama onu saymıyoruz. Çünkü o şeffaftı ve e, şeydi böyle şeffaftı ya, element kolyesine benzemiyordu. Ama onu da boyamıştım aslında ben. Yine de boyası söküldüğü için e, bunu aldım. Aa, hediye paketine koymuş. Çok güzel gerçekten. Bu arada ben bunu yüz yirmi beş liraya aldım. Uygundu. Yani uygundu. Yani aksesuar olduğu için uygundu arkadaşlar. Yoksa uygun bir fiyat değil aslında yüz yirmi beş lira. Bir kolye için. Küçücük bir kolye için. Uygun diyorum ama değil aslında. Neyse, açıyoruz. Makas kullanmadan kolay bir şekilde açabilmeyi başardım arkadaşlar. Kolye bu şekilde. Bu şekildeydi. Şöyle takalım. Netliyor mu? Evet, böyle arkadaşlar. Sunset Shimmer'la çekmek istedim videoyu. Sevdiğim ponilerden. Ee, erkek ve My Little Pony koleksiyonları olarak şunu söylemek istiyorum ki bazı zorbalıklara maruz kaldığım için eskiden beri şu yıla kadar hiç video çekmedim ponilerle. O yüzden e, cesaretimi toplayıp şimdi video çekmeye başlıyorum. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bu e, koleksiyonun bir parçası olarak bir kolye, aksesuar olarak geçiyor zaten, pony aksesuarı. Ve bu şekilde güzel bir kolye. Ama lütfen bu kadar fazla para biçmeyin şu aksesuarlara. <laughs> En azından ponilere biçiyorsunuz ama aksesuarlara bu kadar fazla para biçmeyin. yüz yirmi beş lira az değil gerçekten.